Değerli arkadaşlar merhaba. Şimdiki dersimizde 8. sınıf İnkılap Tarihi 5. ünite yani demokratikleşme çabaları ünitesinin tekrarını yapacağız. 3 tane konu başlığımız var bu ünite içerisinde. O yüzden genel bir ünite tekrarı şeklinde olacak konu anlatımımız burada arkadaşlar. Birinci konumuz demokratikleşme yolunda atılan adımlar. Konumuza geçerken öncelikli olarak demokrasi ve demokratik yaşam biçiminin bizlere kazandırdıkları nelerdir? Bunlara bir bakalım. Demokrasilerde insanlar düşündüklerini ifade etmekte ve inançlarının gereğini yerine getirmekte özgürdürler. 2. Demokratik ilkeleri esas alan cumhuriyet yönetimi farklı düşüncelere kendini geliştirme imkanı sunar. 3. Kişinin düşüncelerini ifade edebilmesi imkanını sağlar. 4. Farklı düşüncelerin mecliste temsil edilmesi imkanını sağlar. Bu durum aynı zamanda siyasi partilerin de ortaya çıkmasını sağlamıştır. Evet, bütün bunlardan sonra Cumhuriyet'in ilk yıllarında, daha doğrusu Cumhuriyet'ten hemen önce başlayıp Cumhuriyet döneminde de devam eden demokratikleşmeye ve milli iradeyi hakim kılmaya yönelik atılan adımlar neler? Bunlara bir bakalım değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açılmıştır. 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırılmıştır. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiştir. 3 Mart 1924'te halifelik kaldırılmıştır. 1924 ve 1930 yıllarında çok partili hayata, siyasi hayata geçme çalışmaları yapılmıştır ya da çok partili siyasi hayata geçme denemeleri yapılmıştır. Tabii 1924'te kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor Şeyh Said isyanından dolayı. Daha sonra 1930 yılında Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası da kapatılıyor ve daha sonra değerli arkadaşlar 15 sene bir aralık oluyor. Siyasi partiye, çok partili siyasi hayata geçiş denemeleri gerçekleşmiyor bu 15 yıllık süreçte ve 1946 yılında yine çok partili siyasi hayata bu sefer kalıcı olarak geçiliyor 1946 yılında. Evet, bu kısa bilgiden sonra birinci mecliste yer alan milletvekillerinin mesleki dağılımına bakıyoruz değerli arkadaşlar. Birinci mecliste 60 asker, 38 yüksek memur, 44 yönetici, 2 diplomat, 7 belediye başkanı, 4 üniversite hocası, 13 öğretmen, 3 bankacı, 11 gazeteci, 16 doktor, 2 mühendis, 17 hakim ve savcı, 29 avukat, 1 işçi, 27 diğer memur, 42 çiftçi, 36 tüccar, 49 din adamı, 5 aşiret reisi, 31 mesleği bilinmeyen milletvekillerinden oluşan bir meclis. Dolayısıyla da tabloya baktığımızda, ki bu tablo size soru olarak da karşınıza gelebilir. Tabloya baktığımızda birinci mecliste farklı meslek dallarından milletvekillerinin bulunması toplumun, buraya dikkat, toplumun farklı kesimlerinin mecliste temsil edildiğinin göstergesidir değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum, toplumun farklı kesimlerinin mecliste temsil edildiğinin göstergesidir. Evet. Siyasi partiler biliyorsunuz demokrasinin en önemli unsurlarından biridir. Ancak birinci mecliste siyasi partiler yoktu. Birazdan yorumumuzda bunu ele alacağız. Neden siyasi partiler yoktu ilk mecliste? Meclis içerisinde siyasi görüş ayrılıklarından dolayı çeşitli gruplar vardı. Bunun yerine, yani siyasi partiler yerine gruplar vardı. Bu grupların içinde en etkili olanı Mustafa Kemal'in kurduğu Müdafaa-i Hukuk grubudur. Şimdi neden siyasi partiler yoktu? Buna bir bakalım. İlk meclisteki bütün milletvekillerinin tek amacı yurdu düşmandan kurtarmak ve misak-ı milliyi gerçekleştirmek değerli arkadaşlar. Evet, bütün milletvekillerinin tek amacı neymiş? Tek amacı yurdu düşmandan kurtarmak ve misak-ı milliyi gerçekleştirmekti. Bu nedenle siyasi ayrışmaya neden olabilecek partileşmeye gidilmemiştir. Siyasi partilerin o dönemde var olması demek mecliste siyasi görüş ayrılıklarının derinleşmesi anlamına geleceğinden bu da ne yapabilir? Milletteki düşmana karşı tek yumruk olma ruhunu ya da bilincini ortadan kaldırma ya da bir parçalanmaya, siyasi parçalanmaya neden olabilecek durum olduğundan bu yola başvurulmamıştır. Yani siyasi partiler yerine gruplar tercih edilmiştir. Şimdi Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan siyasi partiler ve bunların genel özelliklerine bakalım. İlk partimiz Cumhuriyet Halk Fırkası değerli arkadaşlar. İlk genel başkanı Mustafa Kemal'dir. 1930'lu yıllarda devletçi ekonomik modelini savunmuştur. Cumhuriyet Halk Fırkası iki dereceli seçim sistemini savunmuştur. Cumhuriyetçilik ve laiklik anlayışına bağlıdır. Köklü inkılapları gerekli görür. İlk muhalefet partimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. İlk genel başkanı Kazım Karabekir'dir. Liberal ekonomik modeli savunmuştur. Tek dereceli seçim sistemini savunmuştur. Cumhuriyetçilik ilkesine bağlıdır. İnkılapların zamana yayılarak yapılmasını savunmuştur. Cumhurbaşkanı seçilen kişinin üyesi olduğu partiden istifa etmesi gerektiğini savunmuştur.
Üçüncü partimiz ve aynı zamanda ikinci muhalefet partimiz Cumhuriyet döneminin Serbest Cumhuriyet Fırkası. İlk Genel Başkanı Fethi Bey, liberal ekonomik modelini savunmuştur. Tek dereceli seçim sistemini savunmuştur. Cumhuriyetçilik ve laiklik anlayışına bağlıdır. Vergilerin yeniden düzenlenmesini gerekli görür. Kadınlara siyasi haklar verilmesini savunmuştur. Şimdi burada devletçi ekonomik modeli yatırımların devlet eliyle ya da devlet kontrolünde yapılması. Liberal ekonomik model ise değerli arkadaşlar serbest, yani özel sektörün serbestçe yatırım yapabilmesidir. Tamamen serbest olmasıdır. Buna da ne deniyor? Serbest piyasa ekonomisi deniliyor değerli arkadaşlar ya da serbest ekonomi deniliyor. Liberal kelimesi ya da liberal ekonomik modelin anlamı budur. Evet, ünitemizin ikinci konusu Mustafa Kemal'e suikast girişimi. Burada iki tane yorum çok önemli. Onlara dikkat edelim değerli arkadaşlar. Bir kere Cumhuriyet ve laiklik karşıtları, eski ittihatçılar ve yeni rejime karşı olanlar tarafından planlanan bu suikast Mustafa Kemal'in İzmir gezisi sırasında gerçekleştirilmek istenmiştir. İzmir suikastı Cumhuriyet rejimine, bakın bu kısım çok önemli. İzmir suikastı Cumhuriyet rejimine, laikliğe ve inkılaplara karşı bir girişimdir. Yani Mustafa Kemal'in nezdinde aslında Cumhuriyet rejimine, laikliğe ve inkılaplara karşı bir girişimde bulunulmuştur. Mustafa Kemal'i orada ortadan kaldırmak isteyerek aslında Cumhuriyet rejimini ve laikliği, inkılapları ortadan kaldırmak istiyor saldırganlar ya da suikastçılar değerli arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal'in bu olaydan sonra benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyerek Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar yaşayacağına olan inancını ortaya koymuştur. Ve aynı zamanda Türk milletinin Cumhuriyete ve inkılaplara sahip çıkacağına inanıyor Mustafa Kemal. Buna olan inancını vurguluyor burada. Bunu da unutmayalım değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Türk milletinin Türkiye Cumhuriyeti'ni ve inkılapları sonsuza kadar koruyacağına olan inancını Mustafa Kemal burada vurgulamıştır değerli arkadaşlar. Bu sözüyle beraber. Üçüncü konumuza geliyoruz. Üçüncü konumuz Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmak isteyen hareket ve tehditler daha çok etnik ve dinsel kaynakları kullanarak ortaya çıkmıştır. Evet, etnik ve dinsel, yani ırk kökenine dayanan ve din kökenine, dini esaslara ya da dine dayandırılan isyan girişimleri ya da girişimler, genel olarak girişimler gerçekleşmiştir. Tekrar ediyorum, etnik ve dinsel kaynakları kullanarak ortaya çıkıyor bu girişimler Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı.
Benzer tehditler günümüz için de geçerlidir. Bunda ülkemizin hangi özellikleri etkili oluyor bir bakalım. Dünya siyasetinde söz sahibi olması, jeopolitik konumu yani dünya üzerinde bulunan konumunun, coğrafi konumunun ülkemizin dünya siyasetine etkisidir jeopolitik konum. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması, ulaşım ve ticaret yolları üzerinde bulunması, petrol ve doğalgaz boru hatları ile bir enerji koridoru olması gibi nedenler ülkemize yönelik tehditlerin temel nedenleridir değerli arkadaşlar. Evet, ülkemize karşı ilk tehdit Şeyh Said ayaklanması 13 Şubat 3 Haziran 1925 tarihleri arasında gerçekleşen bir ayaklanma. Laikliğe, cumhuriyet yönetimine ve inkılaplara karşı olanlar tarafından çıkarılmıştır. Ayaklanmanın çıkmasında Musul konusunda Türkiye'yi zayıf duruma düşürmek isteyen İngiltere'nin Doğu Anadolu'da yaptığı çalışmalar etkili oluyor. Demek ki amaç neymiş? Türkiye'nin Musul konusunda elini zayıflatmak. Bingöl'de başlayan Şeyh Said ayaklanması Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da birçok ili içerisine alacak şekilde genişlemiştir. Peki isyana karşı meclis hangi ya da hükümet hangi tedbirleri almıştır? Ona bir bakalım. Şeyh Said ayaklanmasının bastırılması için alınan önlemler. 1. İstifa eden Fethi Okyar hükümeti yerine İsmet İnönü hükümeti kurulmuştur. 2. Takriri sükun yani huzuru sağlama kanunu çıkarılmıştır. Meclis bununla beraber yasama yetkisini kullanmıştır değerli arkadaşlar. Ve bir kanun çıkararak hukuki yollarla bu isyanı bastıracağını göstermiştir aslında hükümet. 3. İstiklal mahkemeleri kurulmuştur. İstiklal mahkemelerinin kurulması yine meselenin hukuki yollarla çözüleceği yönünde bir irade gösterildiğinin göstergesidir değerli arkadaşlar. Basına sansür uygulanmıştır. Yani bir takım haberlerin yanlış çarpıtılarak yansıtılmasının önüne geçilmek istenmiştir burada. Basına sansür uygulanarak böyle bir tedbir alınmıştır. Bölgede kısmi seferberlik ilan edilmiş ve ayaklanma 3 Haziran 1925'te bastırılmıştır. Şimdi buradan çıkaracağımız bir yorum var değerli arkadaşlar. Bu durum Şeyh Said isyanına karşı askeri, bakın askeri, siyasi ve hukuki tedbirler alındığının göstergesidir.
Evet, askeri, siyasi ve hukuki tedbirler alındığının göstergesidir. Hukuki olarak mesela hükümet değişikliği siyasi bir tedbirdir. Yine meclis tarafından kanun çıkarılması, takriri sükun kanununun çıkarılması hem siyasi hem hukuki açıdan alınan bir tedbirdir baktığımız zaman. İstiklal mahkemelerinin kurulması hukuki açıdan alınan bir tedbirdir. Dolayısıyla da askeri tedbir zaten isyanlar biliyorsunuz, Şeyh Said isyanı askeri yöntemlerle bastırılan bir isyan. Çünkü ne diyor bakın, bölgede kısmi seferberlik ilan edilmiş ve ayaklanma 3 Haziran 1925'te bastırılmıştır diyor. Yani bir müdahale gerçekleşiyor. Bu da askeri müdahaledir zaten isyana. Peki Şeyh Said isyanının sonuçları nasıldır? Ben iki şekilde ele aldım. İç sonuçlar ve dış sonuçlar değerli arkadaşlar. İç sonuçlara bakıyoruz. Türkiye'nin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası isyanda rolü olduğu gerekçesiyle kapatılmıştır. 5 Haziran 1925. Şeyh Said isyanı Türkiye'de çok partili hayata geçiş için ortamın uygun olmadığını göstermiştir. Bu ikisi iç sonuçtur. Sadece bizi ilgilendiren taraftır. Dış sonuçlarına baktığımız zaman bu aynı zamanda uluslararası meselelerle ilgilidir. Musul 1926 Ankara Antlaşması'yla İngiltere mandası altındaki Irak'a bırakılmıştır. Bu durum Misak-ı Milli'ye aykırıdır değerli arkadaşlar. Çünkü Misak-ı Milli'ye göre biliyorsunuz Musul nerede kalması gerekiyor? Musul Türkiye'de kalması gerekiyor. Misak-ı Milli'de bu öngörülüyordu Musul ve Kerkük için. Musul ve Kerkük'ün Türkiye sınırları dışında kalması aslında Misak-ı Milli'ye aykırı olarak Irak sınırının belirlendiğinin bir göstergesidir. Bunda da Şeyh Said isyanının çok büyük etkisi olmuştur değerli arkadaşlar, olumsuz yönde. Şeyh Said isyanı laik cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik ilk isyandır. Evet, ilk isyandır. İngiltere bu isyanı kullanarak Musul sorununun Türkiye aleyhine çözümlenmesine neden olmuştur. Peki yorumda, daha doğrusu sonuç olarak hangi yorumu buradan çıkaracağız? Şeyh Said isyanı iç politikada yaşanan sorunların dış politikayı da olumsuz etkilediğini bize göstermektedir değerli arkadaşlar. Ülkemize yönelik bir diğer tehdit Menemen olayı. 23 Aralık 1930 Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kendini feshetmesinden sonra İzmir'in Menemen ilçesinde rejim karşıtlarının çıkarmış olduğu olaydır. Olayda öğretmen Asteğmen Kubilay şehit edilmiştir. Olaya karışanlar askeri mahkemede yargılanarak cezalandırılmıştır. Bir notumuz var burada. Menemen olayı Şeyh Said isyanından sonra laik cumhuriyete karşı çıkan ikinci isyandır. İkinci isyan girişimidir.
Daha doğrusu ikinci isyandır. Çıkaracağımız yorum ne peki buradan? Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı Türkiye'de henüz demokrasi ortamının oluşmadığını göstermiştir. Cumhuriyet'in ilanından sonra bir süre daha tek partili yönetimin sürdürülmesinin en önemli nedeni inkılapların yerleşmesini sağlama ve halkın gerekli siyasal olgunluğa erişmesini beklemektir değerli arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz Şeyh Said isyanı sonucunda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması, Menemen olayından hemen önce de Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması Türkiye'de, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülkemizde henüz demokratik insanların ya da milletin demokratik olgunluğa henüz ulaşmadığını ya da demokrasinin ya da henüz demokrasi ortamının oluşmadığını bize göstermektedir değerli arkadaşlar. Buradan çıkaracağımız yorum budur. Peki ne oluyor bundan sonra? 1930'dan 1946'ya kadar aşağı yukarı 15 sene tek parti yönetimi devam ediyor ve buradaki amaç da inkılapların yerleşmesini sağlamak ve halkın gerekli siyasal olgunluğa erişmesini beklemektir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekleşen olaylar hem rejime hem laikliğe hem de inkılaplara karşıdır. Yani hem Şeyh Said isyanında hem de Menemen olayında ya da Kubilay olayında bunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda İzmir suikastında da bunu görüyoruz. Bu olaylar hem rejime hem laikliğe hem de inkılaplara karşı gerçekleşmiştir aslında. Son olarak 15 Temmuz hain darbe girişimi ülkemize karşı gerçekleştiren bir hareket, darbe hareketi ya da darbe girişimi. Değerli arkadaşlar, burada şöyle kısa bir notumuz var. Görselle beraber bunu da görüyorsunuz zaten. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri birçok tehlikeye maruz kalmıştır. Bunları zaten gördük. Bu tehlikelerden biri de 15 Temmuz hain darbe girişimidir. Birlik ve beraberlik içerisinde birçok tehlikenin üstesinden gelen milletimiz 15 Temmuz'da da tek vücut olarak iradesine, yani milli iradeye, ülkesine ve cumhuriyetine sahip çıkmış, hainlere geçit vermemiştir. Böylece milletimiz Atatürk'ün şu sözünü unutmayalım. Atatürk'ün bir milletin büyüklüğü coğrafi yüz ölçümüyle değil, yüreğinin asaleti, ülküsünün yüksekliği ile ölçülür sözlerindeki övgüye Atatürk'ün ne yapmıştır Türk milleti? Layık olduğunu bir kez daha kanıtlamıştır değerli arkadaşlar. Burası da oldukça önemli. Yani Türk milletinin birlik ve beraberlik içerisinde Birçok güçlüğü yendiği gibi bir başka güçlüğü, yani bir başka hain girişimin üstesinden yine birlik beraberlik içerisinde gelebileceğini, geldiğini göstermiştir. Evet değerli arkadaşlar, konumuz, ünitemiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.